Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım. Tutmamış bu arada, hemen açıldı. Dur bakalım. Şimdi bunu düşürürsek hiçbir şey gördüğünüz gibi kalmayacak ama içine akmasın diye azıcık şöyle düşürmeye çalışacağım. Güzel işte, tamam, çok güzel. Bak, sıkıntılarından kurtuluyorsun. O büyük büyük sıkıntılarını görüyor musun? En uca gelmiş. Yalnız burada bir balığın var. Bir balık yakalamışsın. <laughs> Balığın büyükçe kısmını sanki dağıtıyorsun. Balığın böyle kafası ve kafasından birazcık arkası sana kalıyor. Yani belki de sen bir iş yapıyorsun. Bu yaptığın işten işte gelecek olan paranın bir kısmını dağıtacaksın. Bir kısmı sana kalacak. Böyle bir durum olabilir. Ama çok rahatlayacaksın. Çok temiz rahatlayacağın güzel bir zamana giriyorsun aslında. Hemen burada senin için bir yol oluşmaya başlıyor. Bak kendine böyle, bak şimdi <clears throat> şurada büyükçe bir ağaç var. Sanki büyük bir çam ağacı gibi. Burada bir çatı, hemen bu çatının yanında şurada bir bina var ve burada bir yeşillik alan var. Sanki böyle bir, bak şurada bir belki böyle villa gibi bir ev ve bunun yanında böyle ufakça bir koru gibi, küçük bir orman gibi bir yer var ama küçük, yani çok büyük büyük bir orman değil. Hatta buralarda başka evler de var. Bak burada bir 6, bir S ya da Ş harfi çıkmış. Şimdi sen artık ne işle uğraşıyorsun bilmiyorum ama <clears throat> eğer sen inşaat işleriyle falan uğraşıyorsan hemen böyle azıcık bir mesafede, yani biraz yol yapmak zorunda kalacaksın. Azıcık bir mesafede böyle bir şöyle bir evle alakalı bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Ama güzel, bak hep etrafında balıklar var. Ve burada büyükçe bir kedi çıkmış. Demek ki bu hani böyle uzun süreli yapacağım bir iş olacak. Ama paranı da çok güzel alacaksın. Çok güzel kısmetler de yakalayacaksın arkasından. Ve bu yaptığın iş neyse, bu bir iş falı oldu. Bu yaptığın iş neyse, bu yaptığın işin arkasından sürekli arkası gelecek. Gerçekten böyle çok memnun kalacaksın. Burada yine iki tane kısmetim var. Burada bir ters dönmüş bir iki rakamı. İki <clears throat> vakit öncesi. Yani 2 ay önce olabilir. Bak şimdiki zaman ya, iki vakit öncesinde bir kaçan fırsat olmuş. Evet, burada bir ok var. Büyük bir fırsat kaçırmış olabilirsin. Yani bu bir iş fırsatı bence. Ama bu iş fırsatını tekrar, bak burada tekrar bu iş, aynı kaçırdığın fırsatı tekrar yakalayacaksın. Evet, fırsat geri geliyor. Burada ufak bir kalabalık var. Ufak bir kalabalığın içinde bulunacaksın. Bu aralar kalabalıklar sana iyi gelecek gibi görünüyor. Üzerinde gözler var. Dikkat et. Biraz böyle nazara gelebilirsin ama bak bunun dışında sağlık durumun iyi gibi görünüyor. Yani böyle Nasıl söyleyeyim, hani böyle enerjin yüksek, sağlık durumun iyi gibi görünüyor ya da böyle eğer bir hastalık falan gibi bir durumun varsa bunlardan inşallah şifalanmış gibi görünüyorsun. Çünkü önümüzdeki günler çok rahat, çok aydınlık. Hani böyle hem içsel huzurun var, hem böyle hanenin içinde huzurlu olacaksın. Hem işlerin güçlerin çok güzel, böyle hani derler ya tam tıkırında gidiyor. Evet, seninki de öyle. Burada gönül gibi bir isim yazıyor. Bak gönül, gördün mü? G, Ö, gönül gibi. Sanki gönül isimli bir arkadaşım varsa bu sanki böyle bir yola gidecek gibi görünüyor. <clears throat> Ha, bunu resmi makamlarla işleri varsa belki pasaport, vize, belki böyle tayin, atama, belki bunun gibi bir işleri varsa ya da böyle bir mahkemelik durumlar falan varsa hani önümüzdeki günler ufak bir kalabalığın içinde olacak ama işi olumlu sonuçlanacak. Aydınlık aydınlık kapılar açılmış önünde, çok güzel. Biraz dedikodular var ama çok o kadar önemsizleşmiş ki artık. Güzel bir yol çıkmış. Hani böyle bir uğraşılar verdin, biraz çaba sarf ettin, bir şeyler yaptın ama hayatını tam da istediğin gibi hale yola koymayı artık başardın. <clears throat> Burada da bir uzaktan gelen biri var, görüyor musun? Eline sanki böyle kolunun altına böyle bir şey, kutu gibi bir şey koymuş geliyor. Bir bayan bu, uzaklardan gelen bir bayan. Senin akraban olabilir. Bak önünde yol açılıyor. Yol sana doğru açılmış gibi görünüyor. Bu sıkıntıların gidiyor. Evet, büyükçe bir kısmet girecek hanene. Miras konusu, işte miras, nafaka ne konusu varsa bununla alakalı hemen önümüzdeki günlerde hanene büyükçe bir kısmet, bak kısmet, hanene büyükçe bir kısmet geliyor İnşallah. Hemen böyle kısmetin gelmiş. Çok az kalmış. Yani bu inşallah bu 2024 bitmeden bir miras konusu varsa İnşallah bu miras konusuyla ilgili önemli gelişmeler olmaya başlıyor. Bak burada gördün mü bebek kuzu. Yani yeni başlangıçlar, bu konuyla ilgili bir başlangıçlar yapılacak gibi görünüyor. Buradan eline güzel para geçecek. Ondan sonra işte böyle o elini, hadi sen de bütün umudunu oraya mı bağladın, ne yaptın bundan sonra işte yani oradan şöyle gelecek, bunu yapacağım, şunu yapacağım, ev alacağım, araba alacağım, şuraya gideceğim, buraya gideceğim falan gibi. Biraz umut bağlamış olabilirsin. İnşallah 2024 bitmeden gelir de artık sen de bir haline yoluna bakarsın. Evet. Hemen burada bak 1, 2, sanki böyle 3 katlı gibi görünüyor bak. 1, 2, 3. Şu yan taraftan böyle bir bayağı bir katları var ama önden bakarsan 3 ya da 4 katlı gibi bir bina var bak. Hemen böyle görüyor musun? En üst katı, bak çatısı, en üst katı, ara katlar, bak burada giriş kapısı. Şurada hatta şu yan tarafında böyle ufak bir rampa gibi bir şey var.
Burada önünden bir yol geçiyor. Hemen burada karşısında başka bir bina daha var. Sanki böyle bu binanın önündeki bina teraslı falan gibi görünüyor. Neyse bilmiyorum. Burayla alakalı bir telefon görüşmesi yapacaksın. Burası senin oturduğun yerse oturduğun yerle ilgili uzaklarda olan birilerinden haberler geliyor. Yani eğer hani ne bileyim bina ile ilgili belki yapılacak işler vardır. Sen de bu binada yöneticisindir ya da bu binada oturuyorsundur. İşte uzaklarda oturanları tanıyorsundur. Hani oralardan bir para gelecek gibi bir şey, bir durum çıkmış. Hani binaya bir şeyler yapılacaksa artık bunun parası mı verilecek bilmiyorum böyle. Balığı gördün mü? Bak gözüne bak. Dışarıdan gelecek olan paran var. Uzaklardan. Burada bir balon çıkmış. Yani demek ki seni mutlu edecek olaylar yaşanacak yakın zamanda. Şimdi burada ev taşıma, ev yerleştirme, evle ilgili uğraşılar var. Ama güzel, temiz çıkmış. Burada sanki böyle iki kardeş arasında bir küslük, iki kardeş arasında bir tartışma, bu tartışmanın ardından bir küslük gibi bir durum olacak. Bak buradasın, bunu buradan tutmuşsun, bunu buradan tutmuşsun, bir araya getirmeye çalışıyorsun. Yani iki kardeşin arasındaki küslüğü düzeltmeye çalışacaksın. Şurada 1, 7, 17 bin gibi bir rakam var. Bak 17 bin. Neyse artık bilmiyorum. 1, 7, 0, 0 gibi. 3, 0, 1, 7, 3, 0, 17 bin. Burada büyükçe bir kedi çıkmış. Büyük bir rahatlık. Böyle kalabalıklardan bunalmışsın. Biraz kalabalıklardan kurtulacaksın. Biraz böyle içine dönüp rahatlayacaksın diyor. Evet. Bir uğraşılar var. Bayağı bir koşturmacaların falan var. Ama merak etme, böyle güzel koşturmacalar olacak. Hani böyle güzel maddi anlamda seni rahatlatacak güzellikler. Bak burada bir kalp çıkmış. Burada görüyor musun? Biri birisinin sanki böyle elini öpüyor. Şimdi eğer senin hayatında kimse yoksa hayatına biri girebilir. Böyle onun ailesiyle falan tanışabilirsin. Hani böyle senin hayatınla ilgili yeni gelişmeler olmaya başlıyor gibi görünüyor. Yani böyle eğer evliysen daha bir güzelleşme. Eğer bekarsan ya da hayatında biri varsa bilmiyorum. Onunla ilgili de yenilikler olmaya başlıyor. Şimdi sen daha konforlu bir hayata doğru çekilmeye başlıyorsun. Şimdi bir çok mücadeleler yaptın. Aklın da çok karışıktı ama şu anda konforlu bir hayata çekiliyorsun. Sosyal çevrendeki insanların da yardımıyla böyle hayallerinin peşinden gideceksin. Eğer bir mahkemelik durumun varsa ya da böyle bir mahkeme açmak ya da miras konusuyla ilgili mahkemelik durumunuz varsa bununla ilgili bir risk alacaksınız. Karşı taraflara hırslanabilirsin ve sonrasında hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor.
Evet, hızlı değişimler olmaya başlıyor. Hane içerisindeki, şimdi böyle şöyle yapalım bir. Evet, bu mahkeme konularıyla alakalı çözüm yolları geliyor. Hayatınla ilgili bir farklılık arayışı içerisindesin. Senin bu farklılık arayışı içerisinde olman da hane içerisinde birazcık problemler yaratıyor olabilir. Şimdi böyle çok çalışıyorsun. Evet, çok çalışkan bir zamanındasın. Çünkü sen bir yenilenme sürecine girmişsin. Bu yenilenme sürecinde evet çok çalışacaksın. Çok da güzel kazanacaksın diyor. Duygusal olarak kendini birazcık yorgun hissediyorsun. Bak diyor ki sana burada ilişkinde ve ortaklıklarında evet dengeye geleceksin ama gerçeklerden kaçma. Çünkü ilişkinde ya da ortaklıklarında seni kaosa sürükleyen kimseler varsa bunları unutma diyor. Gerçeklerden kaçma. Aşk konularıyla ilgili hayatına, aşk konularıyla ilgili ve kendi iş hayatınla ilgili hayatına güzel bir düzen geliyor. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Askıda kalan mevzular varsa bunlarla ilgili de diyor ki sana karşı taraflara güven problemi yaşıyor olabilirsin. Ama planlı ol, planlı hareket et diyor. Gizli düşmanlarım var. Bunlara dikkat et. Hatta sen bu gizli düşmanlarınla sürekli buluşup görüşüyorsun. Onu göz ardı etme. Evet, bir büyüme dönemine giriyorsun. İş, para, kariyer konularıyla ilgili bir büyüme dönemine gireceksin. Burada biraz sorumlulukların artabilir. Evet, burada biraz sorumlulukların artıyor ama yeni başlangıçlar yapacağın güzel süreçlere de giriyorsun diyor. Evet, sezgilerin, rüyaların çok artmış olabilir. Gerçekten hani böyle hissediyor olabilirsin her şeyi. Zorlandığın süreçlerdesin ama çok güzel destekler göreceksin. Şansın, talihin daha güzel bir şekilde açılmaya başlıyor. Kendini daha güvende hissedeceksin ve güçlendiğin güzel bir sürece girmişsin diyor. Daha güzel süreçlerin içerisindesin demek ki. Evet canlarım benim, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.